Efendim merhaba.
Merhaba.
Ee, bize kendinizi tanıtır mısınız kısaca?
Ahmet Akansu ben, Dibek Kahvesi'nin işletmecisi.
Ah- Ahmet Bey, e, Kırklareli'nde Dibek şey kahve deyince akla Dibek kahvesi geliyor. Tarihi özgeçmişi olan bu Dibek kahvesini bize nasıl tanımlarsınız?
E şimdi Saka ailesi kurmuş. Daha bin sekiz yüz yetmiş yedide ikinci Abdülhamit zamanında, o zamandan bu zamana beğeniyle yaşamış. Ta bugünlere gelmiş Kırklareli'nin yaşayan en eski markası.
Peki bu kahvenin e, ayrı bir özelliği var mı? Yani bu buradaki sizde içilen kahve hiçbir yerde e, yapılışında.
Yapılışında. Yapılışında. Yapılışında.
O ticari sır olarak kalsın diyorsunuz.
Ticaret.
Peki çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiden dolayı. Bir iki şöyle heh, fincanlarında.
Bir de fincanlarında. Şimdi bu kulüp yok bunlarda.
Evet.
Şimdiye kulüp yok bunlarda. Şimdi dost geldiği zaman dosta kahve ikram edilirdi. O dostu sahibi gönlünü koyardı dostun önüne kahve ikramıyla beraber. O, o gönlü böyle kavrardı. Böyle tutmazdı. İki dost birbirine karşı karşıya, ikisi, ikisi birbirine gönlünü kavrayınca o anı kırk yıl hatırı olurdu.
Evet.
Yoksa ne bir kaşık kahvenin kırk yıl hatırı olur, ne de o içindeki suyun kırk yıl hatırı olur, ne fincanın kırk yıl hatırı olur. O iki dost birbirinin gönlünü kavradığı zaman o anın kırk yıl hatırı olur ve acı kahvenin. Niye acı kahvenin? Eskiden kahve acı içilirdi. Dost sohbeti tatlandırır kahveyi. Zaten sohbeti anlamaz onun acı mı tatlı olduğunu. Sohbetin tadı o kahvenin tadını bastırırdı.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim Ahmet Bey.
Rica ederim.
Kolay gelsin efendim. Hayırlı işler.
Yaşatsanız işi.
Ahmet Bey,
Bir örneği daha yok. Müze istiyor devamlı ama bırakınca ben diyorum. <laughs>
bir daha e, tanımlar mısınız onu?
Bu dibek taşı tek örnektir. Bir örneği daha yok bunun.
Evet.
Bu ülkede.
Eskiden e, kahveyi bunda mı?
Kahve bunda da öyle olurdu.
Bunda dövüyormuşlar. Tarihi bir özgeçmişi olan bir...
Tabii bir örnek, bir eşi daha yok işte bak. Şuna bakar mısın ne kadar ağır.
Evet. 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 Oo, oh, oh.
<laughs>
Evet.
Bununla çalışacak usta da yok artık. <laughs> Bu ağırlıkta.
Evet, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Alo.